Tabii do fa atlaması Acem'de çargahlı başlamak için o e, Acem'deki çargah sesini alabilmek için do fa dediğiniz zaman, hani bu atlamayı yaptığınız zaman direkt Acem'de çargah sesleri gelir. Do, fa, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa. Fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, la, sol, sol, fa, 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 mi, re, do, do, re, mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do. Çünkü burada bir güçlü var değil mi? Göz açık. Do, re, mi, re, do, si, do, si, la, si, do, si, re, do, si, re, do, do, si, la, sol, sol, do, do. Lo, fa, fa, mi, mi, re, re, do, do, re, do, si, la, si, do, do, si, la, si, la, sol, la, si, la, sol, fa, mi, la, sol, sol, fa, fa. Arada sabah geçmesini de yaparak, e, bir Acem Aşiran seyri yapmış olduk. Yapalım mı hep beraber? Acem bitiyor diye küçük bir duruş. La, Do, si, la, sol, fa, sol, mi, re,
Fa, mi, sol, mi, fa, re, mi, fa.
da diyebiliriz. Pes genişlemesi de zaman zaman olur. Pes de nasıl gelişecek? Do, re, mi, fa diyerek tabii ki dörtlüyü alacak. O şekilde genişleyecek. Biraz ses zor çıkıyor. Başlangıç sesimizden de haliyle biraz düşüyoruz. Ondan ama olacak. Evet.